Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. O, yerleri ve gökleri hikmetle yaratan, insanlara doğru yolu göstermek için peygamberler gönderen yüce Rabbimizdir. Selat ve selam, insanlığı tevhid nuruyla aydınlatan, peygamberlerin sonuncusu ve rehberimiz olan Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin, onun mübarek ailesinin ve ashabının üzerine olsun. Hazreti Nuh aleyhisselam, insanlık tarihindeki en büyük peygamberlerden biridir. O, Allah'ın birliğini tebliğ eden ve tevhid mücadelesini yıllar boyunca sabırla sürdüren azim ve hikmet sahibi bir peygamberdir. Onun hayatı, inanç, sabır ve tevekkül dersleriyle doludur. Bu risalede Hazreti Nuh'un hayatını, kavmiyle olan mücadelesini, tufan hadisesini ve bize bıraktığı dersleri detaylı bir şekilde ele alacağız. Allah Teala Kur'an'da şöyle buyurur. Andolsun Nuh'u kendi kavmine peygamber olarak gönderdik. O da onlara dedi ki, Ey kavmim! Allah'a kulluk edin, sizin için ondan başka ilah yoktur. Ben büyük bir günün azabından korkuyorum. Bu ayet, Hazreti Nuh'un gönderiliş amacını net bir şekilde ortaya koyar. İnsanlık, Hazreti Adem'in yolundan sapmış, Allah'a ortak koşmaya başlamış ve putlara ibadet eder hale gelmişti. Hazreti Nuh kavmini yalnızca Allah'a ibadete çağırıyor, onları putlardan uzak durmaya davet ediyordu. Ancak kavmi ona büyük bir inat ve kibirle karşılık verdi. Dediler ki, seni yalnızca bizim gibi bir insan olarak görüyoruz. Seni izleyenlerinse sıradan, basit insanlardan oluştuğunu düşünüyoruz. Bu yüzden size inanacak değiliz. Hazreti Nuh onların bu küçümseyici sözlerine rağmen sabırla davetini sürdürdü ve şöyle dedi. Ey kavmim, ben size Allah'ın elçisiyim. Allah'a kulluk edin ve ona karşı gelmekten sakının. Eğer bunu yapmazsanız sizi acı bir azap beklemektedir. Hazreti Nuh aleyhisselam bu tebliği tam 950 yıl boyunca sürdürdü. Her defasında kavmi ona sırt çevirdi ve şöyle dediler. Sakın ilahlarınızı terk etmeyin. Sakın Ved, Suva, Yeus, Yeuk ve Nesr putlarından vazgeçmeyin. Bu sapkınlıkları karşısında Hazreti Nuh Allah'a sığındı ve şöyle dua etti. Ey Rabbim, kavmim beni yalanladı. Artık benimle onların arasında sen hüküm ver. Beni ve benimle beraber olan müminleri kurtar. Allah Teala Hazreti Nuh'un duasını kabul etti ve ona büyük bir gemi yapmasını emretti. Allah'ın izniyle gemiyi inşa etmeye başladı.
Gemi yapımı sırasında kavmi ona alayla yaklaştı ve şöyle dediler: Gemi mi yapıyorsun? Sen delirmiş olmalısın. Hazreti Nuh ise onların bu alaylarına aldırmadı ve sabırla işine devam etti. Nihayet Allah'ın vaadi gerçekleşti. Gökten yağmurlar boşandı, yerden sular fışkırdı. Tufan her yeri kapladı ve büyük bir felaket başladı. Hazreti Nuh, Allah'ın emriyle gemiye her türden birer çift hayvanı ve iman eden az sayıda mümini aldı. Ancak ailesinden bazıları, özellikle de oğlu ve karısı iman etmedikleri için gemiye binmeyi reddettiler. Hazreti Nuh oğluna şöyle seslendi: Ey oğlum, bizimle beraber gemiye bin, inkarcılarla birlikte olma. Ancak oğlu şöyle cevap verdi: Ben bir dağa sığınırım, o beni sudan korur. Hazreti Nuh ise ona şöyle dedi: Bugün Allah'ın emrinden yalnızca onun merhamet ettikleri kurtulabilir. Tufan sona erdiğinde gemi Cudi Dağı'na oturdu. İnkarcılar helak oldu ve yalnızca Allah'a iman edenler kurtuluşa erdi. Hazreti Nuh ve beraberindeki müminler yeryüzünde yeni bir başlangıç yaptılar. Hazreti Nuh'un hayatı bizlere birçok ders bırakmaktadır. Öncelikle tevhid inancı uğruna sabır ve azimle mücadele etmenin önemini öğretir. Ayrıca Allah'a tevekkülün, ona olan güvenin ve samimi bir kalple yapılan duanın önemini gösterir. Hazreti Nuh'un 950 yıllık sabrı her mümin için büyük bir örnektir. Ey Rabbimiz! Bizleri Hazreti Nuh'un sabrıyla sabırlı eyle. Bizlere yalnızca sana kulluk eden, yalnızca sana tevekkül eden kullarından olmayı nasip et. Bizleri doğru yoldan ayırma ve kalplerimizi tevhid nuruyla aydınlat. Bizleri son nefesimizde La ilahe illallah diyerek huzuruna varan kullarından eyle. Amin. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur.